Chat hazır mıyız?
Hadi. Hadi bravo. Bekle. Konuş bakayım. Ha. Kordi pastayı anlatsana.
<laughs> Ulan Kordi'nin ağzını kapatmak çok iyi oldu ya.
Mert. Mert.
Evet. Kordi'nin ağzı kapalı. Tuğkan abinin gözleri kapalı. Benim de kulaklarım kapalı. Öncelikle tarifimize başlıyoruz. Bugün yemekte pasta yapacağız. Pastadan dolayı
Size yine iyi geliyor baba. Mert'in sesi nasıl biliyor musun benim yanımda? Bağır bağır bağır. Buram böyle şişti anasını satayım. Bir de onun mikrofonu fark ettiyseniz göbeğinin altına koydurttum. Ya oraya koydu şeyi. Ona rağmen yine yüksek geliyor bak. Çok bağırıyor Adi ya. Dur.
ben odaklanamıyorum. Evet, tarifimize başlayalım.
Bağırma. Bağırma. Bağırma.
Sen de bağırma amına.
Onlar duymuyor da bizim kulağımız sikildi bak burası. Pastanın hangi malzemesi?
Tamam. İlk başta pastanın kekinden başlıyoruz.
Bağırma. Duyuyoruz biz.
Tamam.
İkinci kere. Amına koyayım her şey hı dersen hiçbir şeyini anlamam.
Ayıracağız sarısıyla beyazını. Ne diyor anlat bana.
Arada bir hı dersen
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bunu ben mi fark ettim sadece? Yoksa gerçekten Kordi her şeyi ığlıyor muydu aynı tonda?
anlarım.
Yumurta Tuğkan abicim, yumurtaları
Ha.
<laughs> Ha.
sarı ile beyazını mı ayıracağız? Tamam. Neye kızıyorsun o zaman amına koyayım?
Siktir amına koyayım.
Sana demiyorum abi.
Buna iki mikrofon, bu çenesi kapalıyken de konuşuyor ama.
Tamam şimdi anlamıyorum ki seni abi.
Ne oldu burada?
Ya abi şu an ayırıyorsun beyazlarını.
Tamam.
Sarısını sola koy.
Onu sarı oldu mu? Sarı mı bu?
Sertaç hoş geldin.
Tamam, beyazları akıyor, sarısı içinde hala.
Sarı mı? Tamam ha oğlum bu.
Soldaki kapta.
Tamam bekle. Bu, bir tane daha vurayım mı bu?
Sağ sol aynen öyle abi. Abi dur aşağı biraz.
Dur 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 sakin.
Günaydın, günaydın.
Biraz abi hayır. Abi akıyor.
Dur dur tamam.
<laughs> Hoş geldin.
Aktı aktı aktı.
Ya ne attı amına koyayım?
Dur dur. Sarıyı sola getir. Dök buraya dök.
Getir getir.
Gerizekalı.
Oğlum avuç mavuç karıştırma, ne avucu?
Al sarıyı dök.
İki tane, bir tane şef dersine gitti avuç
Tamam o zaman dök sağa, dök sağa. Dök
Bantladık yine en çok konuşan Cordyceps abi. <laughs>
sağa.
diyor amına koyayım ya.
Ben demedim kordu dedi amına koyayım ya.
Sen beni nasıl duyuyorsun lan? Şimdi bir dakika, burada 4 3 beyaz mı?
Burada 5 var.
Oğlum size öyle bir pasta yapacağım ki.
Kaç yumurta?
Oğlum çok iyiymiş orası ya. Şarkı değişimine denk geldiler.
3 diyor amına koyayım ya.
Ben demedim kordu dedi amına koyayım ya.
Sen beni nasıl duyuyorsun lan? Şimdi bir dakika, burada 4 3 beyaz mı?
Burada 5 var.
Oğlum size öyle bir pasta yapacağım ki bak bal gibi olacak.
Kaç yumurta?
Senin ben amına koyayım.
Tamam 5 olacak. Bu 3 şu an. Bu 4. Şimdi abi ve yine kır beyazı koy ona.
Yine küfürler diz boyu ya.
Bağırma.
Tamam.
Buram gitti.
Tamam tamam.
Şu kulak yok. Buraya var. <laughs> Kırıyorum. Bekle. Şey beyaz akıyor, beyaz akıyor mu?
Abi sarı solda. Bağırıyor adam, ne diyor?
Beyaz akıyor mu?
Abi dur.
Beyaz akıyor mu?
Beyaz akıtabiliyor muyum?
Dur dur. Bak şimdi sakinleş.
Oğlum dur ne? Amına koyayım, akıyor mu akmıyor mu?
Elini <laughs> sola doğru kaldır.
Ya boş ver solu. Beyaz akıyor mu?
Ne diyor?
Kordi beyaz akıyor mu?
Ya harbiden keyifliymiş ya.
Aa ne? Hı hı. Ya da hı hı. Amına koyayım aa diyorsun. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Bir dakika dur, sakin.
Dur bağırma, bağırma. Beyaz akıyor mu?
Kordi diyor ki buna bir tutam tuz ekle diyor. Bir tutam ama.
Tuz nerede? Bu ne amına?
Bekle diyor. Dur diyor, dur diyor. Abi bak dur. Onu şöyle yapın da en azından içine dökülmesin.
Adam parmaklamayı öğretti lan bana az önce.
İçinden bir tutam tuz al. Ne diyor?
Adam parmaklamayı öğretti doğru ya. Dur şu odadan bir çıkayım.
Anlamıyorum.
Dedim ki parmak sokmayı öğretti.
Elektroniğe mi geçek diyor.
Yok gerek yok oğlum, biz de şefiz amına koyayım.
Bu iyi abi, bu olsun.
<laughs>
Ne?
Biz de şefiz
Oğlum ne çok çok küfür etmişim yine, özür dilerim ya.
amına koyayım.
Ne amına koyayım?
Biz de şefiz amına koyayım.
Ne?
Şefiz biz de şef.
Aşak mı diyor, ne diyor? Şimdi 250 yazıyorlar.
Hay. Of.
Ha, araştır diyorsun. Tamam, şimdi bardağa dökeceğiz 200 mililitrelik.
Doğru parmak atıyor muyum?
Yavaş yavaş dök. Oo, nasıl dökülüyor var ya. Tam ayarında.
Harbi mi?
Bak şerefsizler ya.
Şu an efsane dökülüyor.
Bitti mi?
<laughs>
Şu an full dökülüyor. Sakin ol. Bitmek üzere. Hiç dökmedim bu arada, şaka yapıyorum. Dök şimdi.
Ya siktir lan, yok şaka.
<laughs> Abi ver açsın. Ben çırpmaya devam edeyim. Tukan abi sen aç paketleri dök, ondan sonra devam.
Ne o ne o ne o?
Ben de makine. Ha vur öyle abi, vur vur.
Kulağıma tutuyor ya bir de.
Ha. Tamam şimdi yeter. Kordi ayıklayacak. Onu Tukan abi ver, Tukan abi yapsın. Dur abi. Kaşığı verecek şimdi sana, kaşıkla ayıkla şeyi. Mikserdekini.
<laughs> Hayda oğlum kardeşim benim.
Yukarı çıkar, aşağı indir.
Bak. Tam çete triggerlanıyordum abi, pastaya pastaya diyorlar. Yedin mi?
Evet, ben de çıkmadan
Yedin mi kendin lan?
Ha? Benimki yukarıda.
Oğlum buna 70 kişi parmak soktuk her şeyine ya.
Yıkadık abi, bir şey olmaz abi.
Aa, içine koyduğum çikolata tanesini gördüm. Draje çok güzel ya. <laughs> Harbiden delikanlı gibi tadıyorum şimdi. Ama muzundan almak lazım baba. Muzundan almadım mı güzel olmaz bu. Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel lan. Bak yemin ediyorum çok güzel. Yani ucuz pastacılar vardır ya, böyle alırsın ama tadı çok kötüdür. Bu ondan daha iyi.
Parmak var içinde, parmak. Vallahi yemeyeceğim. Az önce yemek yedim, çok şişim. Dur lan şu. Ne disi geldi lan gene? <laughs> Kim dis attı bana gene?
Çevireceksin sürekli spatula. Ama bunu ezmeyeceksin köpüğü ha. Çok yavaş yavaş çevireceksin yani, anladın mı? Anladın mı? Tamam, bu köpüğün.
Bu köpük akışkan mı?
Tükürmüşüm ama.
Anladın mı?
Ha, pastacılara attım. Oğlum öyle o dis değil ki oğlum. Ucuz pastalar vardır ya. Pastalar. Alırsın marketlerde, açık satılır böyle bayat 3 günlük.
Tamam, bu köpüğün.
Bu köpük akışkan mı?
Atacaksın mı?
Akış.
Aş. Fır fır diyor. Hayır ama bunu spatula ile dökmen lazım.
Hay
Onu
Kendin
Allah.
soruyorum, ona mı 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 diyor.
Kordi dökülüyor şu an.
Dökülüyor mu?
Yarısını öbürüne götüreceğiz ha. Ona göre dök.
Bak ya.
Ananın oğlum ayarımı bozma amına koyayım.
Dur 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 dur.
2 saat hesap yapıyorum, geliyorsun. Çeviriyorsun ya.
Ulan Kordi yağlı kağıt. Oo! Kardeşim bak bekle. Bak bekle bir dakika bir dakika. Annem de söyledi biliyor musun?
Baksana oğlum. Bak sürekli mı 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 yavru köpek gibi bağırıyor sürekli.
Bak. Hazır olan.
Oğlum bak bu açıklamaya çalış sen bak ben gerizekalı.
Kordi bir şey anlatmaya çalışıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Sen çok heyecanlı anlatıyorsun bak.
Gerizekalı.
Sadece şey yapıyorsun bize. Uğuluyorsun. Tamam bir sakin ol bak şimdi. Ananın amı mı? Tamam bir sakin ol bak şimdi. Ananın amı mı?
Ay siktir. Harbiden öyle algıladım bu arada. Ya yalan mı abi, tam anlamı demiyorum, affedersiniz ya.
Uğuluyorsun. Tamam bir sakin ol bak şimdi. Ananın amı mı?
Ortaya almak lazım.
3
Hay Allah'ım ya.
4
Bunu kontrol etmemiz lazım bu arada.
6. Oğlum orada makarna tenceresi var çok güzel büyük böyle.
Bak susmuyor ya.
Yani 3 su bardağıysa bir su bardağı kaç mililitre diyorum. Amına koyayım.
2.
<laughs>
Tamam dur abi. Bunu dök şimdi onu.
Bekle sakin sakin.
Yavaşça yukarı kaldır. Tamam. Dök oraya şimdi.
Teknikleri kes.
Oo.
<laughs>
Oo.
Evet arkadaşlar.
Koptu ya.
Altında kaldı.
Koptu.
Ne oldu?
Koptu.
Çok mu?
Koptu.
Çok mu?
<laughs> Sus amına koyayım. Anlamıyor ya, bari ver muzu yesin.
Sakin abi. Orayı ye. Dök dağıt git. Sakin abi. Orayı ye.
Lan bu kalemun gibi almış ha.
Dök dağıt gitsin reis. Dağıt. Al abim. Harika.
Harika.
Yavaş yap. Abim aşağı döktür hepsini.
Amına koyayım.
Ne oldu lan?
Chat hazır.
Amına koyayım. Koyayım buraya.
Koy artık. Vurma. Ay! Düşüyor. Al şunu.
Nereden?
Dur, dur. Dur. Tam dur, elleme. Tamam sakin bekle. Şimdi kaldır. Oranın
Şurası ortası olması lazım.
sol ileri sol çapraz tam saat 11'e koy. Direkt 11 bak sana bırak.
Bağırma! Bağırma! Bütün doğum günü olanlar, doğum günü gelecekler, herkes üf yapsın.
Bravo.
Üfle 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 üfle.
Geliyor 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 geliyor.
Hadi 1, 2, 3 hadi.
Aga be. Ulan ne güzel olmuş o sonu ya.
Üfle üfle üfle.
Geliyor.
Yalnız prodüksiyonu falan kurmuşuz ha. Baksana. Yakın çekim bakın çekim çok güzel olmuş ya. Vallahi uzun süredir bu kadar eğlenmemiştim. Güzel oldu. Bana da iyi geldi yani. Harbiden güzel final olmuş. Selamünaleyküm abi, yayınlar. Eyvallah, hoş geldiniz arkadaşlar. Yayına giriş yapamadım tamam ama. Nasılsınız, iyi misiniz? Gece 12'de ya ben dün dedim ki ya bir 2 saat 3 saat pastamızı yapar çıkarız. Sonradan fark ettim 7 saat olduğunu. Ama belim çok soğuk yemiş. Sertaç ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Rigrat. Another love. Oğlum Mert'in olayı o zaten. Bağırıyor mecbur, adam duymuyor ki.
Hadi 1, 2, 3 hadi.
Geliyor geliyor geliyor.
Çok güzelmiş lan. Finali güzel yapmış. Abi benim Chrome bozuldu ya.
Chat hazır.
Bakayım. Çok eğlenceli bir yayında ekipte böyle çekimler daha fazla görmek istedim. <laughs> Daha izlerken bir etkiler çıkınca hayatımda bir yayında hiç bu kadar gülmemiştim. Tüm yayın boyunca gözümden yaş gelecek şekilde güldüm. Çok iyiydi. Ekibin samimiyet, doğal aralarındaki sevgi, saygı. <laughs> Saygı bütün gün amına koyayım, amına koyayım. Daha çok yansıyor bize. Sadece senaryodan oluşan samimi isteyeceklerden o kadar bıktık ki artık. Bu yayın çok iyi geldi. Ekip ağlayacağım lan ya. Ekibin yayınları hep kaliteli bu gece. Çok güzel yayında. Daha fazla böyle yayınlar bekleriz. Çok uzun zamandır izlediğim en güzel yayında. Vay be. Oha, ömrüm boyunca hiç bir gecede bu kadar eğlendiğimi hatırlamıyorum. Vallahi mutlu oldum ha.
Tuğkan abi normal yayınları da gözü kapalı yapsa, Discord'dakilerle ağızlarını kapasa, mal mal otursa, kimse anlaşmasa mükemmel olmaz mıymış?
Evet arkadaşlar.
Ha, sigara geldi. <clears throat> Sesim gitti. Neyse. Başka da herhalde komik edit yoktur bununla ilgili. Alpis yapmış. Başka yapan var mı?